Merhabalar. Aydın Didim Marka Emlak Grup'tan ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz. Değerli arkadaşlar, sizlere bugün ikinci katta olan bir, bir artı bir manzaralı bir daire tanıtmaya çalışacağım. Değerli arkadaşlar, bulunduğumuz yer Didim'in en yüksek yerlerden birisi. Biraz rüzgar var. Siz kusurumuzu bağışlayın. Evet, apartmanımız bu. Evet değerli arkadaşlar, apartmanımızın ikinci katına geldik. Toplamda dört daire var. Şu anda mülk sahibimiz içeride oturuyor. Bu daireye takastan Ramazan ayında alındı. Tekrar satışa sundu. Dairemizin fiyatı dokuz yüz elli bin T L. Pazarlığımız mevcut. Evet değerli arkadaşlar. Burası uzun, geniş, güzel bir koridor. Oldukça havadar bir yer. Eşyamız evde çok az. Fazlasıyla var. Arkadaşımız iki artı birden çıktı. Büyük bir bir artı bire geçti. Siz eşyasını muteber etmeyin. Değerli izleyicilerimiz. Dairemiz oldukça kullanışlı. altmış beş metrekare dairemiz. Evet, mutfağı oldukça kullanışlı. Sıfır dairemiz. Kardeşimiz burada bir aydır oturuyor. Eşyalarını fazla ortaya koyduğu için, sığmadığı için daire satışa çıkardı değerli arkadaşlar. Manzarası güzel. Harika. Deniz manzarası da var. Çevresi açık. Oldukça güzel. Balkonu da harika. Mahalle içerisinde bulunan bir yerimiz. Salonu oldukça büyük. Sıfır yapı, dokuz yüz elli bin T L pazarlığımız mevcut.
Bunu elini erken tutan alabilir. Evet. Dairemiz sıfır. Kardeşimiz bir aydır oturuyor içerisinde. Burası da güzel bir yatak odamız. Yatak odamızda fazlasıyla dolaplar, yataklar olduğu için odaya daraltmış ama odanın metrekaresi olarak on beş metrekare değerli arkadaşlar. Cepheler açık. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir bir artı birde bulunmayan güzel bir holü var. Çok büyük banyosu. Salonu da oldukça büyük. Yatak odası da büyük. dokuz yüz elli bin lira pazarlığımız var. Satışta herhangi bir engel bir şey yok. Bizi izlemeye devam edin değerli arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımızı abone olmayan arkadaşlar abone olmalarını tavsiyede bulunuyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürlerimi arz ediyorum. Didim'den sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.